Pir Ali Aksarayi rahmetullahi aleyh bir gün sohbetinde buyurdu. Cennet anaların ayağı altındadır. Allah'ın rızası anne babanın rızasına bağlıdır. Onlara öf bile demeyin ve şöyle bir menkıbe anlattı. Musa aleyhisselam Rabbine sordu. Ya Rabbi, cennette komşum kimdir? Allah buyurdu. Filan beldede bir kasap. Musa aleyhisselam gitti, kasabı buldu. Kasap onu tanımıyordu ama güler yüzle karşıladı. Bir süre sonra mutfağa geçti. Pişirdiği eti küçük lokmalar yaptı. Tavandan bir zembil indirdi. İçinde çok yaşlı bir kadın vardı. Bezini değiştirdi, et yedirdi, dua aldı. Musa sordu. O kimdi? Kasap, annem de efendim. Her gün bana dua eder. Ya Rabbi, oğlumu Musa peygambere komşu et der. Musa aleyhisselam tebessüm etti. Kardeşim, ben Musa'yım. Rabbim annenin duasını kabul etti. Cennette komşu olacağız buyurdu. Görüyorsunuz ya, bir annenin duası insanı peygambere komşu eder. O halde anne ve babamıza hizmette kusur etmeyelim. Kalbine dokunduysa yorumlara Subhanallah yaz.